Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Emekli TV'ye hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuz olduğu üzere özellikle son bir yıl içerisinde dünyanın pek çok noktasında maalesef markette, çarşıda, pazarda fiyatlar aldı başını gidiyor. Fiyatlar arttı demiyoruz, fiyatlar artık uçuyor değerli izleyicilerimiz. Markete giden bir vatandaşımız geçtiğimiz yıl ya da önceki yıl koronadan önce 50 euroya sepetini doldururken gelinen noktada 50 euroya bir poşet dahi maalesef alışveriş yapabilmek mümkün değil. Öyle bir noktaya geldi ki işçi, emekli, sosyal yardım alan ev hanımlarımız maalesef büyük bir sıkıntı içerisinde. En ucuz market olarak bilinen Aldi markete bile gitmek neredeyse lüks haline geldi. Vatandaş sadece gıda ihtiyacını bir şekilde karşılamaya çalışıyor. Bu ihtiyacını karşılarken de eli titriyor diyebiliriz. Çünkü bir evin mutfak ihtiyacı bir yıl içerisinde neredeyse %50 oranında artmış vaziyette. Bakın değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın geldiği durumu gösteren, daha doğrusu Avrupa'nın geldiği durumu gösteren enteresan bir haber var. Almanya'nın en çok okunan gazetesi olan Bild'de manşet olarak verilen haber dönerle ilgili. Bakalım neymiş dönerle ilgili bu haber. Bild gazetesi savaş ile birlikte yağ fiyatlarının arttığına dikkat çekerken bu durumun döner fiyatlarını da tırmandırdığını ifade etti. Gazete manşetten verilen haberde fiyatların son dönemde iyice arttığını belirtirken buna en iyi örnek Berlin. Eskiden başkentte acıkanlar 3,5 euroya döner yiyebiliyordu. Şimdi bunun fiyatı 5 ile 6 euroya yükselmiş deniliyor. Maalesef fiyatlar artıyor. Gazeteye konuşan yetkililer ise fiyatların daha da artacağının sinyalini verdi. Bild gazetesine konuşan Türk Döner Üreticileri Birliği yetkilileri döner kebap 7,30 euro olmalı derken bütün gider kalemlerinin çok arttığına dikkat çekildi. Yetkililer son 6 aydır durum daha da zor, et, un, yağ, sebze ve enerji fiyatları artış gösterdi deniliyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, tabii ki dönerin fiyatı sadece Almanya'da değil, Avrupa'nın hemen hemen her noktasında, hatta ana vatanımız Türkiye'de bile çok ciddi anlamda fiyatı arttı. Şimdi dönerden hareketle değerli izleyicilerimiz dikkatinizi bir konuya çekmek istiyorum. Bakın, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Avusturya, Belçika gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu ülkelerde maalesef 1500 Euro'nun altında eğer bir aylık geliriniz varsa siz geçinemiyorsunuz demektir. Üzülerek söylüyorum bunları. Bu tablo önümüzdeki günlerde daha da ağırlaşacak. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu zam tablosu önümüzdeki günlerde de artacak. Peki 1500 Euro'nun altında maaşı olan bir kişi bir de kira ödemek zorundaysa bu vatandaşın geçinme ihtimali ne kadar? Bu bir. İkincisi, Almanya ve diğer pek çok Avrupa ülkesinde şu anda emekliye ellerinden gelse maaş bile vermeyecekler. Bir kişi yaklaşık 30-35 yıl boyunca çalışıyor. Almış olduğu ortalama maaş 750-800 euro. Ortalamayı söylüyorum. Yüksek alanlar da var, düşük alanlar da var. Bu vatandaşın ay sonunu getirebilmesi, evinin zorunlu olan ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, yani insani bir yaşam sürebilmesi size göre mümkün mü? Şimdi beni emekliler izliyor. 450-500 euro civarında vatandaş maaş alıyor. Eğer sosyal yardım almıyorsa bu kişi yaşayan bir ölü demektir. Şimdi Avrupa ne yapıyor? Diyor ki Avrupa Birliği'nde şu anda tartışılan bir konu. Şunu söylüyor. Diyor ki emeklilik yaşını 70'e çıkartalım diyorlar. Sebep ne? Emekliye maaş vermek istemiyorlar. Korona geldi. Üzerine bir de Ukrayna-Rusya savaşı geldi. Biz burada defalarca anlattık. Dedik ki vatandaş almış olduğu bu maaşla geçinemiyor, evinin ihtiyaçlarını karşılayamıyor, ay sonunu getiremiyor dedik. Benzin fiyatları, elektrik, doğalgaz, yani aklınıza gelebilecek her alanda fiyatlar ciddi anlamda arttı. Sadece kalorifer yakıtı geride kalan yıl içerisinde %102.3 oranında arttı. %100'ün üzerinde. Peki vatandaşın almış olduğu maaş arttı mı? Hayır. Vatandaşın almış olduğu sosyal yardım arttı mı? Hayır. Koskoca Almanya'da 9 euroluk bir ay boyunca geçerli tüm toplu ulaşım araçlarına binebileceğiniz bir bilet müjde olarak açıklanıyor. Emekliye %4.3 oranında zam verdik diye müjde diye bunu açıklıyorlar arkadaşlar.
Bu vatandaşla dalga geçmektir. Vatandaşa 3 kuruş para veriyorsun, daha sonradan 10 katını geriye alıyorsun. Nerede alıyorsun? Markete git, çarşıya git, pazara git. Vermiş olduğun %4.3 zammın aslında hiçbir anlamının olmadığını o zammı verenler de biliyor arkadaşlar. Ama gerçekleri duymak, görmek ve bilmek istemiyorlar. Böyle bir tablo var. Süper güç Almanya, en büyük Almanya, işte biz insan haklarının, demokrasinin merkeziyiz diye nara atıyorlar ya. İşte al sana demokrasinin, insan haklarının merkezi. Evet, ekonomisi dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi. Peki sen emekline gerektiği kadar para veremiyorsan, çoluk çocuğu olan ve sosyal yardım alan insanlara gerektiği kadar bu korona döneminde ve bu savaş döneminde yeteri kadar zam yapamıyorsan senin sosyal devlet olmanın çok bir anlamı yok. Süper güç olmanın anlamı yok. Devletleri var edenler milletlerdir. Eğer millet yoksa devlet de yoktur. Ama senin milletin büyük bir sıkıntının içerisine girdi. Özellikle son 2 yıl içerisinde. İzin zamanı yaklaşıyor. Vatandaşlarımız şimdi ana vatanımız Türkiye'ye nasıl gideceğiz diye kara kara düşünüyorlar. İçlerinden şu anda beni izleyen vatandaşlarımız içerisinde kredi çekecek olanlar var, borçlanacak olanlar var. Memlekete nasıl giderim diye çoluk çocuğuyla beraber hiç olmazsa yılda bir sefer nefes alalım, memlekete gidelim, tatile gidelim diyen insanlarımız hiçbir zaman bu kadar karamsar olmamıştı. Uçak desen uçak biletleri almış başını gidiyor. Bunun yanı sıra vatandaşın arabayla gitmekten başka şansı da yok. Bu bir gerçek. Şimdi ne diyorlar? Biz sosyal devletiz. Siz sosyal devletsiniz. Bunu biliyoruz ve görüyoruz nasıl bir sosyal devlet olduğunuzu. Arkadaşlar, en ucuz markette bugün sıvı yağ 1 litre yağ 5-6 euroya satılıyorsa benim aslında anlatacak çok bir şeyim yok. 5-6 euro. İşte savaş var, Ukrayna var, o var, bu var. Ben bilmem arkadaş. Ben vatandaşın cebindeki yangını anlatıyorum. Bunun sebebini ben bilmem, anlamak da istemem. Neden? Çünkü devlet vatandaşına bu kadar pahalıya bir yağ sattırmamalı. Ne diyorlar? İşte Ukrayna'dan tedarik edilemiyor. Savaş var. O nedenden dolayı da yağ fiyatları arttı. Ben bilmem. Bak hani bir laf var ya, ben bilmem Marco Paşa bilir. Ben bilmem merkez bilir diye. Ben bilmem.
Zamanında önlemini alacaksın. Zamanında bu işi çözeceksin. Çıkmışlar diyorlar ki işte savaş var. Ondan önce de diyordunuz korona var. Yarın öbürsü gün başka bir şey olursa o ne olacak? Burada yapılması gereken çözüm yolu bir, vatandaştan, maaşından, kazancından alınan vergiyi azaltacaksın. Sosyal yardımlara minimum %50 zam yapacaksın. Ve arkadaşlar asıl önemli çıkış yolu vatandaşlık maaşı adı altında vatandaşa minimum minimum 900 euro vatandaşlık maaşı vereceksin. Yoksa bu vatandaşın çilesi bitmeyecek. Şimdi birileri yine beni eleştirecek, diyecek ki ya 900 euro nasıl versin? Vereceksin. Kardeşim, bir kişi alıyor emekli maaşını birinci haftasında bitiriyorsa bu maaşla aç demektir. Kusura bakmayın. Hani aç mecazen söylüyorum. Almanya'da işte Fransa'da kimse aç değil. Onu da söyleyelim. Yani haklıya hakkını da teslim edelim. Ama vatandaşın ay sonunu getirmesi çok zor. Çoluk çocuğu olan 1500 euronun altında maaşı olanlar nasıl geçinecek? Yeni dünya düzeni diyorlar ya. Yeni dünya düzeni parası olana yaradı. İşçi, dar gelirli insanların sırtındaki yükü en az 2 kat daha da arttırdı. Tablo bu. Görünen köy kılavuz istemez. Vatandaş gelecek kaygısı duyuyor. Bak, gelecek kaygısı. Gelecekte ben ne yapacağım diyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben geçtiğimiz günlerde ekrana, beni takip edenler bilir. Türkiye'de emekli nasıl olacağınızı, düşük miktarda borçlanmayla nasıl emekli maaşı alacağınızı sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile konuşmuştum. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'daydım biliyorsunuz. Özgür Bey'e şunu söyledim. Bak dedim, Avrupa'nın, Amerika'nın, Kanada'nın, Avustralya'nın, yani vatandaşlarımızın yaşamış olduğu bütün ülkelerde ciddi bir ekonomik sorun var. Ve bu insanlarımız Türkiye'den bir şekilde er ya da geç emekli olmak istiyorlar. Bu vatandaşlarımızın bu mağduriyetinin bir an önce giderilmesi gerekiyor dedim. 2019 yılında biliyorsunuz bir yasa çıktı. Bu yasayla Türkiye'den emekli olmak isteyen vatandaşlarımızın sayısı azaldı. Özgür Bey bana şunu söyledi. Dedi ki bak Fatih Bey, Evet, 2019 yılında bir yasa çıktı. Vatandaş kulaktan dolma Ali'den, Veli'den bir şeyler duydu ve ben artık Türkiye'de emekli olamam dedi. Oysa ki yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın ev hanımları dahil olmak üzere hiç çalışsın ya da çalışmasın, Türkiye'de herhangi bir geçmişte sigortası olsun ya da olmasın, Türkiye'de emekli olma hakkı var. Burada beni dünyanın pek çok noktasından izleyen özellikle hanım izleyicilerimize şunu söylüyorum. Türkiye'deki emeklilik hakkınızı mutlaka kullanın. Beylere zaten söylememize gerek yok. Niye hanımlar diyorum? Hanımlar bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep eşlerinin arkasından gelmiştir sırası. Üzülerek anlatıyorum. Doğru bir durum değil. Ama önce hanımların emekli olmasını ben daha doğru buluyorum. Hanımlar ömürlerini çoluk çocuğa verirler. Ömürlerini eşine feda ederler. Çoluk çocuğuna feda ederler. Yaş ilerler, kemale erer. Geriye dönüp bakar, elde avuçta bir şey yok. Hiç olmazsa bu hanımların Türkiye'de bir emekli maaşının olması gerekiyor. Onun için önce hanımlar diyorum. Şimdi Özgür Bey bana söylediği şu. Dedi ki Fatih Bey dedi. Vatandaş her ne kadar Türkiye'de emekli olma defterini kapatsa da hala pek çok vatandaşımızın Türkiye'de 3500 euro ödeyerek, 5000 euro ödeyerek, 10.000 euro ödeyerek Türkiye'de emekli olma hakkı var dedi. Ama önce vatandaşın durumunu öğrenmesi gerekiyor. Önce vatandaşın kısaca röntgenini çektirmesi gerekiyor. Kulaktan dolma. Yok Ali bunu dedi. Yok Veli bunu dedi. Dayımın oğlu şöyle dedi. Amcamın kızı bilmem ne dedi. Bunları artık bir kenara bırakıyoruz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Bir, öncelikle durumunuzu öğreneceksiniz. Kaç para borçlanarak emekli olabilirsiniz? Biz buna yurt dışı borçlanması diyoruz. Burada amaç düşük miktarda devlete borçlanma yaparak yüksek emekli maaşı almak. Peki nasıl olacak? İşte bunu yapacak olan kişi sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya. 3500 euroya da emekli olan var. 5000 euro ödeyip de emekli olan var. 10.000 euro devlete yine borçlanarak emekli olan var. 20.000 de var, 30.000 de var, 40 da var, 50 de var. Peki siz hangi kategoridesiniz? İşte önce bunu öğreneceksiniz.
Devlete kaç para borçlanacaksınız? Yani kaç para ödeyeceksiniz emekli olmak için? Ne zaman emekli olacaksınız? Kaç yaşında emekli olacaksınız? Kaç para maaş alacaksınız? Sağlıktan Türkiye'de bedavaya nasıl yararlanırsınız? Yani bedavaya doktora nasıl gidersiniz? İşte bunların hepsini öğrenmenin ve emeklilik planlaması yaptırmanın yolu şu an ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasından geçiyor. WhatsApp hattı yazarak +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattına ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum, emeklilik planlaması yaptırmak istiyorum dediğinizde şu anda WhatsApp'tan yazdığınızda arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve sizin emeklilikle ilgili ilk adımı atmanızı sağlayacaklar. Bunun bir bedeli var arkadaşlar. Nasıl ki bedeli var? Bu bir emek işi. Özgür Bey önce sizinle görüntülü olarak, canlı olarak konuşacak, bilgilerinizi alacak. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa bunları soracaksınız. Daha sonra 3-4 gün süren bir çalışma yapacak Özgür Bey sizin için. Yani nasıl emekli olacaksınız en ucuza. Bunun çalışmasını yaptıktan sonra yeniden size randevu verilecek. Yine görüntülü olarak, canlı olarak Türkiye'ye hiç gitmeye gerek kalmadan Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey sizin röntgeninizi çıkarmış olacak. Yani nasıl emekli olacaksınız, nasıl emekli maaşı alacaksınız. Yine birileri şunu söyleyebilir. Ya işte emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'yı anlatıyorum bak. Almanya'da emekli maaşı yüksek mi? Bir kişi çıksın desin ki yüksek. Ama garanti bir para ölene kadar. Ölüyorsun, eşine kalıyor, çoluk çocuğuna kalıyor. Devamlılığı olan bir para. Hayatın gerçekleri bu. Şimdi bu bir emek hakkı dedik. Bakın bugüne kadar yurt dışında yaşayan pek çok vatandaşımızın ben çok mağdur edildiğini, bazılarının dolandırıldığını çok iyi biliyorum. Bazı sözde sosyal güvenlik uzmanları sizi emekli edeceğim diye vatandaştan 3-4 bin euro, 5-6 bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Bunların hepsini biliyorum. Özgür Bey dedim ki bu mağduriyetler var. Sadece iki kişinin yemek parasına bu işi lütfen yap. Ve Özgür Bey de sağ olsun bizi kırmadı. Dedi tamam o zaman iki kişinin yemek parasına 120 euroya, sadece 120 euroya sizin danışmanlığınızı yapacak. Tüm röntgeninizi çıkartacak. Eğer emekli olmayı kabul ederseniz tüm işlemlerinizi de Özgür Bey yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Tüm müracaatları Özgür Bey yapacak. Tüm dilekçeleri Özgür Bey yapacak. Maaşınızı bağlayacak yani. Türkçesi bu.
Ek hiçbir ücret ne öncesinde ne sonrasında yok. Sadece 120 euro. Evet. Türkiye'ye gidiyorum desen 500-600 euro para harcarsın. Nerede yaşarsan yaşa. Sadece şu an ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Ben danışmanlık almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Size hesap numaralarını veriyorlar. Siz 120 euroyu gönderdikten sonra hemen randevunuz oluşturuluyor. Daha sonra Özgür Bey hemen işlemlere başlıyor. Bu kadar basit. Dünyanın neresinde olursanız olun sadece iki kişinin yemek parası. Kaç yaşında olursanız olun. İster 30, 40, 50, 60 fark etmez. Hepiniz emeklilik planlamanızı yaptırabilirsiniz. Gelecek de bir gün gelecek. Diyelim ki kardeşimiz 40 yaşında. Bu vatandaşımız nasıl emekli olacağını öğrenecek. Kaç para devlete ödeme yapması gerektiğini öğrenecek. Kaç para maaş alacağını, ne zaman, hangi tarihte, kaç yaşında emekli olacağını ve Türkiye'ye gittiğinde çoluk çocuğuyla beraber sağlıktan nasıl bedavaya yararlanacağını, sağlık çok önemli. Bunların hepsini öğrenecek. Emekli olmak isterse de kim vatandaşımız hangi vatandaşımız danışmanlık aldıysa onun işlemlerini de Özgür Bey SGK'ya giderek bizzat kendisi tüm müracaatları yapacak, dilekçeleri dolduracak, formları dolduracak ve sizin adınıza en doğru müracaatı yapacak. En doğru diyorum, bakın emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey. O emeklilik müracaatını siz yanlış bir formu doldurursanız, yanlış bir kutucuğu işaretlerseniz alacağınız maaş %50 oranında düşük oluyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi mutlaka işi bilenle, profesyonel biriyle yapmak zorundayız. Bakın 120 euro dedim. Hanımlara bir ayrıcalık var. Şu anda hanımlar eğer eşleriyle beraber, bak tekrar ediyorum, eşleriyle beraber danışmanlık alırsa hanımlara 60 euro. Yani karı koca birlikte alırsa toplamda 240 euro ödemiyorlar. Erkek 120, hanım da 60 euro ödüyor. Toplamda 180 euro karı koca birlikte alırsa. Bir kişi tek başına alırsa kadın 120 euro ödeyecek ya da erkek 120 euro. Ama karı koca birlikte alırsa değerli izleyicilerimiz sadece 180 euro ödeyecek. 180 euro. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Beni dünyanın neresinde izliyor olursanız olun. Şimdi ekranın altındaki bu telefon numarasını +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattı arkadaşlar bu. Sadece WhatsApp'tan yazabilirsiniz ve arayabilirsiniz. Yazmanızı tavsiye ediyorum. Daha çabuk geri dönüş alırsınız. Şimdi bu numarayı kaydediyorsunuz. Ve şu anda nerede olursanız olun ben danışmanlık almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Hemen size hesap numaraları veriliyor. 120 euro ya da eşinizle beraber alacaksanız bu danışmanlığı 180 euro yatırıyorsunuz. Ve arkadaşlar işlemler başlıyor. Bu kadar basit. Hiç Türkiye'ye gitmeye gerek kalmadan emekli maaşıyla ilgili ilk adımı atıyorsunuz. Kısa bir süre sonra da değerli izleyicilerimiz emekli maaşına kavuşuyorsunuz. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da emekli maaşınız birikmiş oluyor ve paranızı alıp güle güle harcıyorsunuz. Bu kadar basit. Geçmişte pek çok kişinin ben mağdur edildiğini çok çok iyi biliyorum. Artık emeklilikle ilgili, sosyal güvenlikle ilgili arayacağınız tek bir numara var. İşte şu an ekranın altında görmüş olduğunuz bu numara. Bugün olmazsa yarın mutlaka bu numara size lazım olacak. Özellikle gençler, bakın hem kendiniz için, hem anneniz için, hem babanız için, kardeşiniz için mutlaka ve mutlaka emeklilik planlamanızı yaptırın. Danışmanlık alın. 120 euro ile siz geleceğinizi planlıyorsunuz. Bak gelecek de bir gün gelecek. Sakın ola ki ihmal etmeyin değerli izleyicilerimiz, benden size söylemesi. Çünkü geleceğin kime ne getireceği belli olmaz. O nedenle benim size tavsiyem bu numarayı hemen kaydedin ve hemen şu anda WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. Bugüne kadar pek çok vatandaşımızın işlemleri yapıldı. Emekli maaşları bağlanmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları ilgiye çok teşekkür ediyorum. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.